Telefonun nesi vardı bana anlatır mısın Poyraz?
Abi telefonun ön ekranı kırık, motordan düştüm. Bir kere de halıya düştü.
Bir kere halıya düştü, bir kere de motordan sen düşmedin değil mi üstüne bunun? Motordan yere düştü sadece.
Yok abi, cebimden düştü.
Tamam o zaman şöyle diyelim mi Poyraz? Endişe etme, hallederiz.
Halledelim abi.
Hallederim reis.
Allah sesini satmak için göt yırtıyoruz ya. Belki.
Çok bir şey yok. O da bana da bakıyor. Kardeşim telefonun hazır.
Sağ olasın abi.
Sen de sağ ol, al Poyraz. Tamam mı, olmuş mu?
Olmuş abi, sağ ol.
Hadi geçmiş olsun. Eyvallah.